Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Benim Kur'an Hocam kanalının sevgili küçükleri ve değerli büyükleri. Bir önceki dersimizde harekeleri geçmiş, geçmiştik. Artık harekeleri öğrenmeye başlamıştık. İlk öğrendiğimiz harekemiz de neydi? Üstündü. Diğer ismiyle fethaydı arkadaşlar. Bugünkü öğreneceğimiz harekemiz ise esre. Diğer ismiyle kesra. Hemen harekemizin ne olduğunu tekrar bir kere daha başlayalım. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Hareke neydi? Harflerin üstüne veya altına yazılan harfin nasıl okunacağını belirleyen işaretlerdi arkadaşlar. Demek ki harekeler ne yapıyormuş? Harfimizin üstüne veya altına yazılıp harfimizin nasıl okunacağını belirleyen işaretlerdi arkadaşlar. İlk harekemiz neydi? Üstün veya fethe, fethaydı. Fetha ne yapıyordu? Harfimizin üstüne yazılıyordu arkadaşlar. Üstüne. Ne yapıyordu? Sağdan sola doğru, aşağıya doğru meyilli olan bizim çizgimizdi arkadaş. Bu fethaydı. Fetha nasıl okunuyordu? İnce harf, ince harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutuyordu arkadaşlar. Şimdi üstün harekemizi şöyle düşünün. Şöyle kodlayın. Aklınızda daha, daha kolay kalıyor. Üstün harfimizin üstüne konduğu için harfimizin başına konuyor arkadaşlar. Şapkası düşünün. Harfimizin şapkası diye düşünün. Ee, Esre harfimiz de harfimizin altına konduğu için o da aya-, harfimiz ayakkabı giymişti gibi düşünün. Ee, üstün şapka giydi, esre ayakkabı giydi diye düşünün arkadaşlar. Peki esremiz neymiş acaba? Bakalım acaba esremiz neymiş ve ne işe yarıyormuş? Esra veya diğer ismiyle kesra harflerin altına sağdan sola aşağıya doğru hafif eğimli yazılan çizgidir. Ne yapmış arkadaşlar? Yukarıdan aşağıya doğru harfimizin altına yazılan, sağdan sola doğru aşağıya biraz meyilli olarak yazılan çizgidir arkadaşlar esre. Peki bu esre nasıl okutuyor harflerimizi? Hemen bir de ona bakalım. Esre ince harfleri i sesiyle, kalın harfleri I, I, I'dan i'ye geçen bir sesle okutuyormuş arkadaşlar. O halde hemen uygulamaya başlayalım harflerimizde. İnce harfleri nasıl okutuyormuş, kalın harfleri nasıl okutuyormuş uygulayarak görelim. İnce harflerimiz arkadaşlar yeşil harfle, yeşil renkle yazdıklarımız, kalın harflerimizde kırmızıyla yazdığımız harflerimiz arkadaşlar. Ne yapıyordu esre? İnce harfleri i sesiyle, kalın harfleri de i'dan i'ye geçen bir sesle okutuyordu. Öyleyse hemen başlıyoruz. I, B, T, S, C, H, H, D, Z, R. Dün demiştik ki Ra özel bir harfimizdi arkadaşlar. Neydi? Ra'nın harekesi üstün veya ötre olduğu zaman Ra kalın okunuyordu. Ra'nın harekesi esre olduğu zaman ince okutuyordu. Kalın olduğu zaman A sesi verdirtiyorduk. Ra diyorduk. İnce olduğu zaman da İ sesi verdirtiyoruz arkadaşlar. R diye söylüyoruz. Geçiyoruz. Z, S, Ş, S, B. Bakın bunlara direkt İ diye sesi verdirirken burada kalın harflerde I, I arasına geçen bir sesi. Ne yapıyoruz? I'dan başlatıyoruz harfi, İ'ye doğru bitirtiyoruz. S, D, D, V, I. İnce harfimiz G, F, G, K, L, M, N, V, H, L ve Y arkadaşlar. Esramız bu şekilde harflerimize bu şekilde ses verdirerek okunuyor. Hemen dünkü fetha ile bugünkü kesrayımızı birleştiren bir örnek yapalım arkadaşlar. Evet. Şimdi okuyalım arkadaşlar. Ş, K, Ra. Harekeleri üstün. Ş, K, Ra. Bakın Ra'nın harekesi üstün olduğu zamanlara biz Ra'yı kalın okuyorduk. Şimdi Ra'yı kalına yaptık. Ş, K, Ra. V, Z, N. H. Bakın kalın harf hemen A'ya dönüştürüyoruz okurken. Gördünüz mü arkadaşlar? H, F, Z. Z neydi? Hem kalın hem peltek harfimiz arkadaşlar. Bakın kalın harf, ince harf, peltek harf. H, F, Z. Şimdi de esreli bir örnek yapalım arkadaşlar.
Evet. Mi, gı, ay. Bakın arkadaşlar. Mi ince, gaf kalın, ayn ince. Mi, gı, ay. Di, zi, ri. D ince, Z peltek, R ince. Di, zi, ri. B, T, Y. Arkadaşlar. Şimdi iki, ha, iki harekeyi birleştiren bir örnek yapalım arkadaşlar. İki hareketi birleşmiş olsun. Evet, okuyalım arkadaşlar. H, F, Z. H, F, Z. S, F, N. F, F, N. Arkadaşlar tekrar okuyalım. H ince harfi biliyorsunuz. H, F, Z. H, F, Z. S, F, N. S, keskin S, peltek S arkadaşlar. S, F, N. Bu şekilde arkadaşlar. Son bir örnek yapalım. Yine karışık olsun. Evet. Mi ve ra. Mi ve ra. Bakın arkadaşlar burada ra harekesi üstün olduğu için kalın okudum. Şurada ise harekesi esre olduğu için ince okudum. Di, zi, ri.
Mi ve ra arkadaşlar. Bu şekilde siz de tekrar ederseniz tahtamızı e, tekrar ekran fotoğrafı olarak da yapabilirsiniz. Başka kendiniz de e, harflerimizi kullanarak yeni örnekler, yeni kelimeler oluşturarak bu şekilde harflerimizi pekiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bugün hem Esre'yi öğrendik hem de Fetha'nın bir tekrar yapıp ikisinden e, ortak karma bir kelime oluşturarak tekrar etmiş olduk arkadaşlar. Tekrar yarın görüşmek üzere inşallah. Hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.